Sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da bizim halk pazarını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Şerifiye Mahallesi, Ordu Caddesi, Demirciler Sokak, No 1, İpek Yolu, Van'da. Değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0 552 876 09 65'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Recai Kazut'un bizim halk pazarını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, bizim halk pazarını şimdi sizlere tanıtıyoruz. Bizim Halk AVM, Vanlıların en çok uğrak yerlerinden bir tanesi olan bu güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten bizim Halk Pazarı AVM Van'da muhteşem bir aynı zamanda alan içerisinde Recai Kazut dostumu şimdi sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten güzel bir halk pazarını inşallah sizlere çekeceğiz, tanıtacağız. Değerli dostumuz, önce sizleri tanıyalım.
İsmim Recai Kazut. Yaklaşık 22 yıldır bu mesleğe devam ediyorum.
Canım benim, çok hakikaten yüreği kalbi güzel bir dostsun, güzel bir insansın. Sizlere burada en güzel bir şekilde misafirperverlik ettiniz.
Teşekkür ederim.
Hakikaten 22 sene az bir sene değil. Yani burada 22 seneden beri Vanlılara en güzel hizmeti sunuyorsunuz. Buna eminim gerçekten. Sizleri tebrik ediyorum öncelikle.
Biz teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani aynı zamanda yani ürün yelpazeniz de gerçekten çeşidi olarak çok. Sizleri kutluyoruz. Bu kadar ürünü ortaya koymak da kolay bir şey değil. Sizleri tekrar tebrik ediyorum aynı zamanda değerli dostumuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
İyi.
<laughs> Yüzü, gönlü güzel insan. Ne yapalım şimdi buraya en güzel bir şekilde çekelim mi?
Teşekkür ederim.
Değerli dostumuz?
Çekelim, çekelim.
Çekelim. Çok teşekkür ederim. Var mı bir isteğiniz abicim?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Cansın be.
Sağ olun.
Cansın Recai Bey. Vallahi helal olsun. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde çekiyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da bizim halk pazarını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Şerifiye Mahallesi, Ordu Caddesi, Demirciler Sokak, No 1, İpek Yolu, Van'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Recai Kazut'un bu güzel bizim halk pazarını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Şimdi sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0552 876 09 65'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim halk pazarını en güzel bir şekilde sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
6.25.
Evet sevgili dostlarımız, İran'dan gelen sevgili hemşehrilerimiz marketimize gelmişler, alışveriş yapıyorlar. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Siz nasılsınız?
Sizleri tanıyalım.
Ben Babek, Tebriz'den geliyorum.
Tebriz'den geliyorsun. Ne güzel.
Evet, evet.
Ben de bir ay öncesi oradaydım.
Öyle mi?
Aynen.
Güzel bir şey değil mi?
Oo, çok güzel.
Çok güzel, çok.
Maşallah çok güzel.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Selametle.
Alışveriş yaptınız.
Evet, yaptık, bitti.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzeldi, buyurun.
Evet, sizleri tanıyalım.
Ben Enas, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? Siz nereden geliyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben de İran'dan geliyorum, Tebriz'den.
Tebriz'den. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Alışveriş yaptınız.
Evet, alışveriş yaptık. Biraz atıştırmalık bir şeyler aldık.
Maşallah. Ne güzel konuşuyorsun Türkçeyi.
<laughs> Evet, biz Türk'üz ya. Onun için ilk konuşan, evet, Azeri Türk.
Değil mi? Azeri Türk'ü. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür.
Yine merhaba beyefendi.
Teşekkür ederim. Merhaba. Nasıl?
Nasılsın? İyisin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizleri tanıyalım.
Ben Seccad'ım. Tebriz'den gelmişim.
Hoş geldiniz.
Alışveriş yaptık.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Çok güzel market.
Evet.
Çok güzel farklı markalar. Çok sevdik.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yine güzel bir kardeşimiz. Seni tanıyalım biraderim.
Ümit.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İsim neydi?
Ümit.
Ümidim, nasılsın? İyisin?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Maşallah İranlar gelmiş ve hareketli.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
İranların gelmesi çok güzel.
Evet, sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum size.
Sağ olun.
Evet. Yine burada güzel bir dost, güzel bir insan. Evet. Canım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri tanıyalım.
Ben Cihan.
Cihan'cığım nasılsın? İyisin?
İyiyiz çok şükür. Sizleri
Çıkarttım işte. Evet sevgili dostlarımız, şu anda bizim halk pazarının bir müşterisi var. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İyiyim ben de. Alışveriş yapıyorsun bizim halk pazarında.
Evet.
Seni tanıyalım güzel insan.
Ben Musa. Doğu Kebap Evi'nin sahibi.
Soy ismin ne vardır?
Diler.
He?
Diler.
Diler.
Evet.
Ne dilersin? Alışveriş dilersin şu anda.
Bunları diliyoruz.
Evet. Şu anda bizim halk pazarını diliyorsun. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Evet. Hoş bulduk.
Nasıl, uygun mu fiyatlarımız?
Uygundur. Hep biz 4 ayda burada alışveriş yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Cansın.
Evet. Geç.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet, yine bizim halk pazarının güzel müşterisini sizlere tanıttık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet sevgili dostlarımız, bizim halk pazarını şimdi sizlere tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi tezgahlarımız aslanlar gibi müşterilerini bekliyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi günler. Hoş geldiniz.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Burada çalışmak nasıl?
Çok güzel bir duygu. Hepinizi bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Sana kolaylıklar diliyorum güzel insan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada ne kadar güzel böyle envai çeşit böyle çaylarımız aslanlar gibi muhteşem. Hakikaten yine burada bisküvi reyonlarımız var A'den Z'ye. Yine çocuk mamaları değerli dostlarımız. Yine burada çaylarımız var ve de bakliyatlarımız var burada her türlü. Aynı zamanda tabii ki değerli dostlarımız, tabii sabah kahvaltısının olmazsa olmazı zeytinlerimiz. Envai çeşit. Yine burada şekerlerimiz var değerli dostlarımız. Yine kahvaltılardan buradan sucuklarımız, tereyağlarımız, her türlü nebati yağlarımız ve içeceklerimiz ve de aynı zamanda fıstıklarımız da mevcut değerli dostlarımız. Yine burada tabii ki baharatlarımız da en güzel bir şekilde reyonda yerini almışlar değerli dostlarımız. Yine değerli dostlarımız görüyorsunuz burada en güzel bir şekilde bu güzel baharatları sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi yine çok güzel ürünlerimizi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Pirinçlerimiz de çeşit çeşit pirinçlerimiz var değerli dostlarımız. Yine çok değerli, çok kıymetli dostumuz Recai Bey var. <laughs> Recai Bey merhaba, nasılsın? İyisin güzel insan. Sen ne kadar tatlı bir adamsın ya.
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Yüreğin, kalbin, her şeyin yüzüne vurmuş değerli dostum. Seni kutluyorum. Sana ticari hayatına başarılar diliyorum güzel insan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz çekimimize devam ediyoruz güzel insan.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın. Evet canım benim. Evet değerli dostlar, yine çerez bölümümüz gerçekten envai çeşit burada. Her türlü çerezi burada bulabilirsiniz. Bizim halk pazarı gerçekten en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Yine çok meşhur aynı zamanda yağlarımız bizi bekliyor aslanlar gibi. Evet değerli dostlar, içeceklerimiz de burada ve de yağlarımız da burada değerli dostlar. Yine zeytinlerimiz var, kapalı zeytinlerimiz, yine lokumlarımız, yine şekerlerimiz, yine çikolatalarımız, her türlü burada envai çeşit. Aynı zamanda hurmalarımızı görüyorsunuz. Gerçekten burada değerli dostlarımız karşıda görüyorsunuz aynı zamanda şampuan çeşitlerinin envai çeşidini değerli dostlarımız. Hakikaten her türlü marka şampuanları görüyorsunuz ve de yine burada tabii ki nelerimiz var? Tabii ki krem şanti olsun. Yine burada her türlü çorbalıklarımız yine sizlerin bizim halk pazarında Yerlerini almışlar değerli dostlarımız. Turşularımız var, kapalı turşularımız. Yine burada yine ketçaplarımız var değerli dostlar. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız yine şeker, aynı zamanda her türlü şekerlerimiz, unlarımız, kapalı unlarımız. Yine burada değerli dostlarımız yine her türlü baklagillerden burada bulabilirsiniz. Nohuttu, yine bulgurdu, yine şehriyeydi. Her türlü. Yine burada değerli dostlarımız nelerimiz var? Salçalarımız var değerli dostlar. Evet, hakikaten maşallah diyoruz, subhanallah diyoruz. Burada her türlü ürünü bulmak yine tabii ki var. Evet, yine helva çeşitlerimiz, yine tahinlerimiz, yine üzüm pekmezimiz burada envai çeşit var değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yine devam ediyoruz değerli dostlarımız. Yine baldo pirinçlerimiz olsun. Hepsi makarna çeşitleri. Envai çeşit gerçekten helal olsun diyoruz. Yine tabii ki 18 kiloluk yağlarımız, yine bardaklarımız burada her türlü. Evet değerli dostlar, tabii ki temizlik ürünlerinden burada her türlü marka temizlik ürününü bulmak da gerçekten çok kolay değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz burada yine temizlik ürünlerinin yine yumuşatıcıları olsun, yine bingosuydu, ABC'siydi, her türlü Ariel'di, Aloy'du, hepsi burada mevcut değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, sabunlarımız yine mevcut. Evet.
Bu da kişisel bakım bölümümüz. Burası da bez reyonumuz.
Çok güzel.
Evet, bu şekil.
Bebek grubu.
Evet, bu da torba sabun bölümümüz.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet, değerli dostumuz gerçekten bize gönüldaş oldunuz.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın.
Biz teşekkür ederiz efendim.
İsmini bir daha alayım.
İsmim Cihan.
Cihan Bey, hakikaten bu işi biliyorsun.
Evet.
Bu işi layıkıyla en güzel bir şekilde tanıttın. Sana teşekkür ediyorum. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.
Her daim nerede kalın?
Sevgiyle, mutlulukla kalın. Bizim Halk AVM ile kalın.
Eyvallah cansın. Bizim Halk AVM'de kalın değerli dostlarımız.
Halk AVM. Evet.
Çok teşekkür ederim Can Bey.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın.
Siz de sağ olun.